Hepsi uygun takipçileri, bugün de bir çekimde beraberiz. Bugün 2016 model Xmax tanıtacağım size. Uyguladığımız ürünleri tanıtacağım. İzlemede önce favorilerimizden bir tanesi sislerimiz. Buna uyguladığımız sislerimiz bir tanesi yakını göstersin diye uzunlamasına çevirdik. Hani dik yolu dik şekilde görecek. Bir tanesi de geniş açıdan alacak ve uzun menzil yine görecek. Bunları <clears throat> üçlü marin tuşuna bağladık. Birazdan size bunları göstereceğim. Dilersek bunu sarı olarak, dilersek beyaz olarak, dilersek sarı, dilersek beyaz olarak yakabiliyoruz. İstersek de şöyle çakar olarak da kullanıyoruz. Ve bu X-Max'ta uygulamayı yaparken hep sizin şikayetleriniz üzerinize, hani tuşlar biraz küçük kalıyor diye biraz şu selektör tuşunu büyüttük. Yani iki katına çıkardık. Onu birazdan göstereceğim size. Bunun orijinalleri sarıydı. Bunları da beyaz yaptık. Görünüş daha şık, daha güzel oldu. Evet arkadaşlar, marin tuşlarımızı dediğimiz gibi parmaklara küçük geliyor da özellikle eldivenle bunları büyüttük. Karşıda şöyle selektör yapıyoruz. Dilersek sarıya alıyoruz, selektör yapıyoruz. Dilersek 5 saniye marin tuşumuza basılı kalıyoruz. Direkt çakar moduna giriyor. Buraya bastıkça da modüllerimiz değişiyor.
Far aydınlatmalarını sarıdan beyaza aldık. Çift sis farı taktık. Bir tanesi uzunlamasına yeri çekecek, bir tanesi de direkt karşıya. Selektörde özellikle bunlar çok lazım olacak. Park modülüyle parkları güzelleştirdik. Arkaya çakar modüllü 60 ledli far koyduk. Yani 5 saniyede bir frene dokunmazsak yolda giderken çakacak. Frene bastığımızda da 8-9 defa çakıp çakıp bırakacak. Onları da birazdan göstereceğim size. Bunlardan hariç telefon barımızı koyduk. Ve wireless'te telefon tutucu koyduk. Yani müşteri telefonu koyduğu zaman şarj etmeye başlayacak. Marin tuşlarımızı koyduk uygulamamıza. Yani motorun önü de böyle oldu. Motorumuza uygulama yaptıklarımızdan bir tanesi de Kerem Bey'e selamlar burada. Frene basalım. Frene bastığımızda direkt çakıyor ve sabit kalıyor. Bırakalım. Bıraktığımızda da 5 saniyede bir çakar yapıyor. Arkadakinin sizi fark etmesini ve müşterimize yine eşiyle konuşarak gitsin diye iki tane interkom verdik. Sesi ve kalitesi anlatılmaz, yaşanır. Hepsi Uygun takipçileri, bugün de bir çekimin sonuna geldik. Bugün de 2016 model X-Max'imizi güzelleştirdik ve ışıklandırdık. Yaptığımız tüm uygulamaları size anlatmış bulunuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Müşterimizi uğurlamak için sizden izin istiyoruz. İyi seyirler.